Ordu'nun Ünye ilçesi Şehit Taner Kart Ortaokulu öğretmen ve öğrencilerinin hazırladıkları Bilime Yolculuk projesi hayata geçirildi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 2023 vizyonu çerçevesinde öğrencilerin akademik başarıları ve bilimi araştırarak öğrenmeye çalışan 30 öğrenci ve 6 ortaktan oluşan proje, açılan sergi ile görücüye çıktı. Okul Müdürü İsa Dere, yaptığı açıklamada eğitici bireyler olarak topluma karşı meraklı ve bilim dünyasını keşfeden öğrenciler yetiştirmeyi bu projede amaçladıklarını ifade etti.
Şehit Taner Kart Ortaokulu olarak öğrencilerimizi akademik başarının yanında bilime meraklı, araştırmayı seven, bakanlığımızın 2023 vizyonu çerçevesinde bir nesil yetiştirme gayretindeyiz. Bu amaçla da okulumuzda çeşitli alanlarda proje çalışmaları yapılmakta. Bu proje çalışmalarımızdan birisi de ulusal bir proje, eTwinning projemiz. Projemiz bilim insanlarıyla ilgili bir araştırma. Biz Yusuf Yaylı hocamıza bu anlamda çok teşekkür ediyoruz.
Projedeki Türk bilim insanlarının hayatlarını, buluşlarını, icatlarını etkin bir şekilde öğrencilerimize öğretmek, aynı zamanda Web 2 araçlarını da etkin bir şekilde çocuklarımıza kullanmasını amaçlıyoruz. Projemiz toplamda 6 tane ortaktan oluşmaktadır. 2 tane kurucu üyemiz, kurucumuz var. Kurucularımız Şehit Taner Kart Ortaokulu'ndan ben Fatih Yaylı ve Ünye Fevzi Çakmak Ortaokulu'ndan Elif Yaylı. Projemiz Şubat ayında başladı. Şubat'ın ilk haftası başladı. Mayıs ayının son haftasına kadar devam etmektedir.